O ses de neydi ya? Yukarıdan mı geliyor? Nereden geliyor bu ses? Anneme söylemem lazım.
Çatıdan mı geliyor ses? Poyraz dur, Poyraz dur. Bu ses neydi ya?
Ne oluyor ya? Bunlar niye bağırıyor ya?
Sesi duydun mu?
Siz yatıyordunuz, niye uyandınız?
Elif! İyi misiniz?
Aa, evde bir şeyler oluyor. Ne oldu?
Taktı sesler geliyor yukarıdan.
Ne sesler geliyor ya?
Duydun mu sen de?
Fark ettim, evet ben de duydum.
Ay çocuğun uykusu var, uykusundan uyandırdınız ya, saçmalamayın ya.
Ben yatakta zıpladım, yatakta.
Ses falan yok.
Ben de anne böyle oldum.
Poyraz.
Bir dakika durur musun?
Böyle oldum.
Bir dakika, ben aşağıda tek başıma oturuyordum. Evde çıt yok, tamam mı?
Ya bize inanmıyor, sen aşağıdasın ya.
Çatıda sesler geliyor, sesler.
Yukarıda.
Ben yatakta zıpladım.
Sesler.
Ne?
Poyraz da uyanmış ya.
Poyraz duydun mu sesi?
Ya uyuyordunuz ne güzel siz ya.
Poyraz sesi duydun mu?
Ses falan yok diyorum size. Yatar mısınız? Herkes yatağına.
Hala yatana diyor herkes diyor ya. Ben yatmam tek başıma.
Ne?
Ben de yapma.
Yukarıda sesler geliyor.
Tamam yatın, aynı yatakta yatıyorsunuz. Yat.
Hayır hayır, ben korkarım. Yok, ben yukarı bakmam lazım.
Yat, yat aynı yatakta. Kapatıyorum ışıklarınızı. Siz şimdi görürsünüz.
Ya kapatma kapatma.
Ah, yatın.
Dur, dur yukarıda bir şeyler oluyor, dur.
Nerede, nerede? Çatı katında mı?
Anlamıyor ki beni.
Nerede?
Sen ses duymadın mı?
Duydum böyle tam bir ses.
Şu lambayı yak, lambayı, lambayı yak.
Bir dakika. Tamam yürü o zaman ya. Yürü bakın o zaman çatıya. Hadi bakalım ya.
Elif, Elif dur. Fener lazım.
Ay tamam. Ne alacaksın?
İnan ki bak yukarıda sen duymadın, aşağıdasın
Ben
Fener,
sen.
duymadım.
anne fener, anne el fener, el feneri.
Fener, nerede? Kızım fener nerede ki?
Ya fener var. Al al. Evin her yerinde fener var zaten ya. Dur ışıkları yakalım.
Poyraz.
Dur. Hadi gelin.
Elif sen kalkacaksın git.
Gel gel. Gel. Elif'le Poyraz gelmesin o zaman.
Boş ver. Ha, biz geleceğiz.
Gelsinler mi?
Niye ben canımı sokaktan buldum?
<laughs> Hadi o zaman yürü yürü, hadi yürü.
Gel Poyraz.
Yukarıdan sesler geliyor diyor bunlar. Kafayı yemişler ya gece gece. Ya ne güzel yatıyordunuz ya. Elif, Elif önden gitme. Elif önden gitme.
Elif siz öne gidin, ben arkanızdayım.
Hayır, aa, yürü önden gidiyorsun, hadi yürü. Çocuklarına bak bakalım, yürü.
Tamam kızım git, kızım yürü.
Ne ses varmış yukarıda?
Yürü yürü yürü, ben arkanızdayım.
Üst katta kimse kalmıyor ki. Yürü, arkanızdan gidiyor. Elif arkanıza saklanıyor. <laughs>
Ya.
Yavaş biraz, yavaş.
Aç.
Gerçekten bir dakika, bir dakika.
Elif dur. Dur bak.
Dur.
Poyraz gel, Poyraz gel, Poyraz, Poyraz gel. Sesler geliyor.
Sesler geliyor.
Elif ben de duydum Elif, gerçekten.
Duydun mu sesi?
Duydum duydum. Nereden geldiğini biliyorum. Nereden geldiğini biliyorum. Yürü Elif yürü. Buradan geliyor, buradan.
Poyraz ben senin arkandayım, tamam mı?
Buradan geliyor. Oraya gitmeyin, gel buraya.
Dur bekle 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 beklesene bir beklesene.
Bir dakika dur.
Poyraz bağırma bağırma.
Bir dakika bir durun, ben bir dinleyeceğim. Bir dinleyeceğim, bir dakika.
Ses geliyor, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Buraya buraya. Buraya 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 buraya.
Elif buraya, Elif buraya, Elif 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 gel.
Gel gel gel.
Buraya.
Gel gel gel. Saklan saklan. Şşş, saklanın buraya çocuklar. Elif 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 odadan geldi. Orada bir gizli bir dolap var, gördün mü?
Evet. Anne o odada birisi var. Ben Odadan dışarı çıkmam.
Ben de çıkmam vallahi.
Orada birisi var.
Vallahi ben de
Kim
Ben burada
çıkmam.
bakacak?
yatarım.
Kim bakacak?
Elif siz orada atın, ben burada atacağım.
Ya misafir odasına geldiler. Şuna bak ya. Bir dakika dur, bir dakika. Şuradan bakalım bir dakika. Allah Allah, ne oluyor bu evde ya?
Siz burada durun.
Odadan sesler geliyor.
Siz burada durun. Ben bakıp geleceğim.
Ben seninle geliyorum.
Sen gelme.
Elif sen de gel. Hadi beraber gidiyoruz.
Ya sen hamilesin, sen gelme.
Beraber gidiyoruz, hadi yürü.
Sen kaçamazsın.
Nereye kaçamam ya? En fazla ne olabilir odada, hadi.
Ya olur mu en fazla burada?
Fare falan vardır Elif belki. Bir şey sıkışmıştır.
Ay fare.
Kızım çatıdan belki tilki falan girdiyse.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, anam anne baba.
Sen ne yapıyorsun? Ah! Onunla mı vuracaksın kafasına? Bir dakika dur, dur bir dakika önden gidelim dur.
Nereye vuracağım ben?
Anne.
Şşş.
Baba ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Dur. Şşş.
Korkma korkma korkma, ben arkandayım.
Bir dakika.
Korkma, ben arkandayım.
Gel, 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 gel.
Git git, ben arkandayım.
Gel, gel, gel. Şşş, gel, gel, gel. Dolabın içinden tıkırtılar geliyor.
Evet.
Şşş. Dolabı açacağız, tamam mı? Bekle. Ben şimdi dolabı açıyorum. Gelin buraya. Gel, gel, gel. Dolabı açacağım, tamam mı? Buradan sesler geliyor. Hazır mısınız?
Aa, kol hareket ediyor, kol hareket ediyor. Hareket ediyor.
Kolinin içerisinde birisi var. Kolide birisi var. Ha, geliyor, buraya doğru geliyor.
Gördün mü koliyi? Ne oldu? Dur.
Anahtar da yok, kapıyı da kilitlemiyor. Eyvah, eyvah.
Otur buraya, dur. Otur otur.
Kolide birisi vardı.
Çık çık çık.
Kolinin içinde biri var.
Çık. Sen çık buradan, sen çık buradan.
Sen dur dur. Kolinin içerisinde biri var.
Dur. Ne oldu? Ne oldu? Hani kimse yoktu.
Kolinin içinde Elif hareket eden bir şey vardı. Bir dakika, ne olabilir? Ne olabilirdi o?
Anne içinde birisi var.
Ne olabilir içinde? Nasıl bakacağız şimdi?
Ben ne bileyim.
Bakmamız gerekiyor. Birisi odaya girecek.
Poyraz.
Aramızdan birisi. Kura yapacağım şimdi, bekleyin.
Bu korkmuyor, bu korkmuyor.
Bir dakika dur. Kime çıkarsa artık, tamam mı?
Ben
O çıtı pıtı kim çıktı?
hile yaptın.
Ya.
Vallahi hile yaptın.
Vallahi hile yapmadım.
Bu
Bir daha başlıyorum.
Hile yaptın.
arada bir kere saydı değil mi?
Hayır. Başlıyorum dur. Çıtı pıtı kim çıktı?
Ya hile.
Aa, tamam sen gidiyorsun o zaman, yürü.
Heh, sen gidiyorsun.
Yürü.
Sen çıktın.
Madem hile, yürü.
Sen çıktın. Oh.
Ya ama o çıkmıştı.
Niye hile diyorsun o zaman? Hile mi yaptım?
Bak şimdi. Çıtı pıtı kim? Çıktı.
<laughs> Kendi çıktı.
<laughs> Gel, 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 gel.
Yürü. Yürü, içeri giriyorsun. Hadi. Oraya bakıyorsun bakalım kim var içeride.
Biz kapı.
Vallahi ben giremem. Baba sen çık, sen çık. Zaten ilk önce sen çıkmıştın.
Ay, görüyor musun bak, gördün mü nasıl da korktu. Sen gidiyorsun ama biz de arkandan geliyoruz.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
İçeri giriyorsun. O kolide bir şey var.
Bir şey soracağım. Ben şu dolabı çekeceğim kapının arkasına.
Tamam.
Sabaha kadar bugün burada idare ederim.
Ne?
Sabah onca belki ses kesilir.
<laughs> Duydun mu ne diyor? Elif diyor ki dolabı kapının arkasına koyalım da diyor, sabaha kadar buradan çıkmayalım diyor.
Çek çek. Dolabı çek, dolabı çek.
Giriyorsun oraya. Hayır yürü, düş önüme. Arkandan geliyoruz biz de.
Elif kardeşine dikkat et.
Hadi bize güven.
Poyraz yapma.
O kolinin içerisinde ne varsa hep birlikte buluyoruz. Duydunuz mu çocuklar? Poyraz hadi gel. Feneri getir babana.
Hadi gel.
Poyraz gel önden. Hadi bakalım.
Ne?
Evet, feneri babana götürüyorsun. Şşş, ışıkları açma. Açma. Ses durdu galiba, farkında mısın?
Elif nereye gidiyorsun?
Ses durdu. Bir dakika.
Gel bana gel.
Yavaş. Şşş. Hala açık mı? Açık mı kapı?
Açık kapı, açık kapı.
Şşş, bir dakika.
Açık.
Dur bakayım, koli hareket ediyor mu hala?
Yok.
Hih? Hayır. Hareket etmiyor.
Bunun içinde ne var?
İçinde bir şey olması lazım. Girecek misin içeri?
Gireceğim ya bismillah.
Hadi bakalım. 1, 2, 3 deyince içeri gireceksin.
Bak benim kaçma ya. Bak kaçma ya.
Tamam tamam, seni bırakmayacağız.
Ona.
Şşş. Baban içeri giriyor Elif.
Girmesin buraya ya.
Gir gir hadi bak bakalım ne var.
Baksana ya o kapkaranlık.
Kolide bir şey var. Hadi kolyeyi aç hadi. Gir gir ilerle ilerle hadi hadi hadi.
Ya kapıyı açsanıza.
Kapı kapandı. Elif bir şeyler oluyor. Kapı kilitlendi. Elif Elif bir dakika dur. Açılmıyor mu?
Ya kapıyı açsanıza.
Açılmıyor mu?
Ya açsanıza.
Açılmıyor, ben ne yapabilirim?
Bak kıracağım kapıyı şimdi.
Kilitlendi ya. Dur bir dakika dur. Açılmıyor açılmıyor. Elif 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 sen ne yapıyorsun kızım? Bir dakika. Baban içeride kilitli kaldı.
Ya açsanıza.
Bir dakika dur, açmaya çalışıyorum. Alttan mı çeksek ne yapsak?
Bak nefesim kesildi.
Ya nefesim kesildi diyor. Kapıyı açmamız lazım. Poyraz gülüyor. Poyraz dalga geçiyor Elif.
Ya
Açsana, açılmıyor. Aa, açıldı. Ne oldu ne oldu ne oldu? Dur dur dur, çıkma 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 dur. Kolide ne vardı? Kolidekileri almadın mı?
yok öyle bir şey var, tamam mı? Bak bilmiyorum beni.
Ne var? Sen nasıl kilitlendin peki onu söyle.
Ben ne bileyim, ben zannettim siz kapatmışsınız.
Hayır biz kapatmadık. Birdenbire kapandı. Bir şey söyleyeyim sana.
Ama var ya ter içinde kaldım.
Bu odada bir şeyler var. Bu odada gizemli olaylar var.
Bence de, bence de.
Elif nerede? Elif?
Bunu
Elif kayboldu. Elif! Aa, Elif burada mısın? Gel buraya Elif, ödümü kopardın gel.
İçeride artık ne varsa çıkar lütfen.
bak bu sefer kapı arkamda kapansın var ya ben bak.
Çıkaracağız çıkaracağız. Sessiz ol. Bağırma. Hayır hayır aç. Aç yavaş yavaş. Bir daha gir içeri. Bir daha gir. Yavaş yavaş. Aç bakalım koliyi. Aç koliyi bakalım ne var içinde. Ne var?
Bu ne ya?
Elif onun üstündeki o resim de öyle. Ne kadar ürkütücü.
Bu ne?
Bir şey var galiba. Sesler geliyor. Neyin sesi?
Bu ne?
İçeride mi?
Atıyorum.
Ne var içeride? Gel. Elif. Elif bu ne?
Bu ne?
Bu mu ses çıkarıyor?
Ya Allah cezanı vermeye seni.
Elif. Bu ne? Bunu kim getirdi buraya? Uzaylının bebeği değil mi bu?
Ya çık.
Başka bir şey var mı?
Bir de bunlar var.
Ne onlar?
Ne bileyim ben.
Ver bakalım bir. Elif.
Baksana şunları. Dur gel buraya.
Gel buraya gel gel gel.
Ben okuyacağım bunları.
Gel oğlum.
Defterler var burada.
Ben okuyacağım.
Gel gel bir dakika dur, açalım şurada bir saniye. Bir dakika Elif sen şuna bak. Ben de bunlara bakayım.
O ne ya? Sese bak.
Bunlar ne böyle ya? İnanmıyorum. Bir dakika dur. Burada bir şey yazıyor. Burada bir not var. Bu kapıyı açma. Açtın. Ne yaptın? Eyvah. Dur bir dakika dur bir dakika bir dakika. Bir dakika kapat. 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 <gasps> Bir not daha. Bir not daha var. Sakın bu odaya girme. Girdin. Ne yaptın sen?
Bir zorluyor kapı. Ne yapacağım ben?
Ne? Arkadan biri kapıyı zorluyor. Ben gidiyorum.
Ne yapacağız?
Ben gidiyorum, sen buradan yaparsan yap.
Ne yapacağız? Abi tövbe de kaçayım.
Eyvah ben gidiyorum. Elif Poyraz, Elif Poyraz. Çocuklar da yok. Kaç. <laughs> Kaç kaç kaç.
Kaç, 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 kaç.
Kaç kaç. Ben mi gideyim? Çocuklar yok.
Kaç. Önce sen git.
Önce ben gidiyorum. Gel gel arkamdan gel. Koş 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 koş. Çabuk. Elif burada mısınız? Elif.
Kaç, kaç, kaç.
Elif neredesiniz?
Ay, niye bıraktın?
Kaç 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 kaç.
He?
Çocuklar nerede? Ay buranın da ışığı kapanmış.
Çocukları ben.
Elif. POYRAZ Elif. POYRAZ Elif. Yok bunlar cevap da vermiyor bize. Elif neredesiniz? O bebeği almışlar. Uzaylının bebeğini. Ay ne oluyor? <laughs> Ya yere düşeceksin ya.
Seni anne var ya, hainlik yaptı.
Sana ne oluyor ya? <laughs> Hainlik yapmışım.
Yemin ederim.
Hiç de hainlik yapmadım.
Seni odada kilitledi kaçtı.
Elif ödü koptu. Elif bir görseydin. Arkadan kapıyı zorluyorlardı. Ödü koptu ya.
Ya baba neyden korkuyorsun ya? Baksana çocuk orada sarılıyor arkadaş oldu.
Kızım onu demiyorum, sonra kapıyı itmeye başladı. Anne kapı üstüne kilitledi.
Poyraz. Gel buraya gel gel. POYRAZ.
Gelmiyorum ben sana, konuşmuyorum.
POYRAZ. POYRAZ arkadaş olmuş bununla gel.
Konuşmuyorum ben seninle.
Elif bu ne? Elif üstündekiler uyumlu olmuş bak. Görüyor musun? Kıyafetiyle de uyumlu. O feneri de mi getirdin? Eyvah bu bebekte bir şey var Elif. Bebeği balkondan aşağı atıyoruz.
Ya!
Balkondan aşağı atıyorum ben. Uzaylının bebeği bu.
Bu var, bu bebek bana yapmadı bırakmadı.
Aa eyvah geliyor. Tamam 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 bırak. Tamam bırak çocuklar oynuyor oynuyor bırak hadi. Bir şey diyeceğim dur. Sen üst kata bak da gel.
Ben sana güvenmiyorum.
Üst kata bak da gel.
Ben bundan sonra sana güvenmiyorum.
O odaya çık da gel hadi. <laughs>
He, oda çıkacağım. Kapıyı üstüne kilitle.